Resource Controllers'da şu şekilde önce bir çevirelim. Sonra ne olduğundan tekrardan bahsedelim. Uygulamadaki her Eloquent modeli için bir kaynak olarak düşünüyorsanız uygulamanızda her kaynağa karşı aynı eylem setlerini gerçekleştirmeniz normaldir. Yani aslında şu, o dediği olay şu. Mesela e, CRUD e, bir aynı burada <laughs> bahsediyormuş, hiç bakmadım oraya da. CRUD bir işlem yapıyorsanız ne oluyordur bu CRUD işlemlerde? E, ekleme, düzenleme, listeleme, e, kaydetme, güncelleme ve silme gibi işlemleri baz alan bir resource vardır, bir kaynak vardır. Bu olayı Laravel çok güzel bir şekilde çözüyor. Nasıl çözüyor? Hemen göstereyim ben. P H P Artisan make controller diyeyim. Bakın post controller diyeyim. Şimdi bunun kaynak olması için ya şöyle resource olarak yazacağız ya da bunun kısaltılmışı tire R olarak belirtebiliriz. Şimdi bakın this command will generate a controller add diyor. İşte photo controller P H P'yi oluşturdu diyor. Ben bu şurada bakın post controller'ın artık içerisine bakın. Listeleme, e, oluşturma, yani ekleme sayfası, bu eklemeyi kaydetme, gösterme, düzenleme sayfası, güncelleme, silme. Bunların hepsini tek seferde oluşturdu. Ben bu kaynakları nasıl kullanabilirim? Bakın şu şekilde kullanabilirim. Route, resource diyeceğim ve buraya post diyeceğim. Buraya da geleceğim arkadaşlar. Post controller class diyeceğim. Bu kadar basit. Şimdi geldim buraya. Şuraya post dedim. Bakın aslında şu anda burası çalıştı. Echo post listeleme sayfası. Evet. Sonra şuraya geleyim. Post ekleme sayfası. Şuraya post create dersem post ekleme sayfası diye geldi. Yani bu resource işi tamamen bunu yapıyor. Bu resource'ları görüntülemek için ne yapmam gerekiyor? P H P Artisan route list dersem bakın burada mesela post index, hatta bunlara as de veriyor. Yani name de veriyor. Ee, index için işte şu istekte bulun diyor. Mesela post create yaparsan diyor bunu gösteriyor. Get olacak diyor, put olacak diyor, delete olacak diyor. Bunlardan bahsediyor. Bakın arkadaşlar, bu missing model behavior da şu şekilde çalışıyor. Ee, diyelim ki bizim bir e, modelimiz var. Mesela şurada P H P Artisan make model post dedik ya. Şöyle migration'ı da oluşturayım. Tamam mı?
Ee, hiçbir şey yapmadan P H P artisan migrate diyeyim. Tabii ki demez. Bizim veri tabanımız bilgisi yok ki. Nasıl diyecek? Şöyle localhost diyelim. Ee, add database diyelim. Laravel ders kurs diyelim adına. N G V'ye gelelim. Ha, bu arada ondan da bahsedeyim hemen. Ee, Laravel'de veri tabanı configuration işlemlerimizi nokta N G V dosyamızdan yapıyoruz ve burada D B connection bölümünde database adımızı yazıyoruz. Laravel ders kurs. Buraya kullanıcı adımızı yazıyoruz. Benim root. Buraya da şif-, şifremizi yazıyoruz. Ee, bu migration işlemlerinden bahsedeceğim. Şimdi bakın şurada geldi mi? Geldi. Bakın post işlemlerinde bir, bir adında bir veri oluşturayım. Şu user controller, post controller. Şurada show kısmında show kısmında şunu kaldırayım. D D I D diyeyim. Tamam mı? Şimdi ben buraya geldim. bir dedim. Bakın bana biri gösterdi. Geldim iki dedim. ikiyi gösterdi, değil mi? Ben şimdi bakın burada diyor ki işte route model binding işlemlerimiz var. Bizim bu e, önce, önceki bölümde bahsettiğim şu şekilde route model binding'i alabiliyoruz, değil mi? Ben buraya gelip şu, şu kısma gelip buraya şöyle bir şey dersem, post post dersem ve şuraya da post dersem, tamam mı? Çünkü route model binding yapabiliyoruz ya. Bu şekilde yaparsam. Daha sonra şuraya gelip bir iki dersem bakın dört yüz dört verdi, değil mi? Şimdi şu kodu tamamen alsam ve şuraya yapıştırsam ne olur? Bakın route photos index bulunamadı diyor. Ama ben buraya zaten photos değil de post yapmam lazım. Bakın beni ana sayfaya attı. Gördünüz mü? Model binding kullanırsam bu şekilde çalışıyor. Ama bir yazdığım zaman beni yine o sayfaya atıyor. Harika. Bence çok güzel bir özellik yine. Şimdi diyor ki eğer ki route model binding kullanıyorsan bir photo controller ekleyeceğin zaman photo adında da bir model oluşturabilirsin diyor. Veya hem e, generating form request, yani form request'i de kullanıyorsan diyor. Bakın şöyle bir kullanımı var bunun. Ondan da bahsedeceğiz ilerleyen derslerde. Yani custom bir request e, kuralları tanımlaması yapabiliyoruz. Bundan da bahsedeceğim. Eğer bunu kullanıyorsan buna ek olarak request ekleyebilirsin diyor.
Ee, burada şu tam olarak e, nasıl kısmi kaynak rotaları oluşturabiliriz. Bunu söylüyor. Mesela sadece index ve show'u kullan. E, escape hariç tut diyor. Bunları hariç tut. Yani şu ikisi aslında aynı aynı anlama geliyor. Yani bu e, sadece bunları göster. Bu da diyor ki bunları hariç tut, geri kalanlarını göster diyor. E, A P I e, Resource Routes diyor. Hani A P I dosyalarımızda e, kullanabileceğimiz bir A P I resource'u oluşturuyor bu. Yine aynı şekilde A P I resource'umuza bakın. Birden fazla photos ve posts şeklinde verilerimizi gönderebiliyoruz. Veya bir controller, bakın photo controller A P I demiş. Bakın şunu çalıştıralım. Şu şekilde nereye geldi? Bakın photo controller, bunu A P I kısmına şöyle bakın ne yaptı burada? Create ve nerede o? Store. Bakın create kısmım yok. Update kısmım var. Bir de edit kısmım yok. Gördünüz mü? A P I koyarsam zaten burada da yazıyormuş. Create ve edit metodunun olmayacağını bahsediyor bize. Ee, nested resource diyor. Bakın burada tam ne demek istiyor bir çevirelim. Bazen iç içe geçmiş bir kaynağa giden yolları tanımlamamız gerekiyor. Örneğin bir fotoğraf kaynağının fotoğrafa eklenecek birden fazla yorumu olabilir. Evet, olabilir. Peki nasıl yapıyoruz? Ee, route resource photos nokta comments diyormuşuz. Sonra photo comment controller class'ı çağırıyoruz. Bir resource'u bu. Daha sonra photos photo comments comment şeklinde bunu çağırabiliyormuşuz. Ha, bakın şimdi. Burada şöyle bir şey yapabiliyoruz. Şöyle bir tane controller oluşturalım. P H P artisan make controller. Bu bir resource olsun. Daha sonra web kısmına şunu çağıralım. Daha sonra şuraya da bu adrese de şunu çağıralım. Şu anda bu bakın burada yazmış mı söylemiş mi? Following diyor. Bunu follow edeceğiz. Photos comments index diyor. Photo comments create show.
Şuna bir bakayım. Scoping. Ha, bu şekilde de kullanabileceğimizi söylüyor. Tamam, okey. Burada ne diyor? Scoped comment slug olabileceğini söylüyor. Tamam. Bu da şu demek. Hani onu da açıklayalım. Üstünden direkt açıp geçmiş gibi olmasın. Şimdi comment için diyor ki hani şu aşağıdaki ne diyor? E, model binding yaparken e, ne yapıyoruz biz? Mesela slug'dan baz al diyoruz ya. Burada da aynen scoped e, diyerek comment'in karşılığının slug olacağını belirtiyor. Şimdi ben buraya geleyim, mesela photo bir diyeyim. Comment'e şöyle iki diyeyim. Şuraya geleyim. Photo Photo comment controller'a geleyim. Şu anda bu nereyi çalıştırıyor? Şöyle bir D D I D diyelim. Biri çalıştırıyor. Ben buraya gelip bir de comment I D dersem ne olacak? Comment I D dersem şöyle yapmam lazım ama. Comment I D'yi de almış oldum. Gördüğünüz gibi ikisini de bu şekilde alabiliyorum. Bu da bu işe yarıyor. İndirelim. <clears throat> Route list yaparak bunun zaten tanımlamasını görebiliriz. Naming resource routes diyor. Ee, eğer ki default'un haricinde bir isimlendirme yapmak istiyorsak, hani biz as kullanarak veya name kullanarak şu web kısmında isimlendirme yapıyorduk ya, yani mesela name diyordum ben buraya, index diyordum ya, index rotasyonunu kullandığım zaman bana bu U R L'i getirecekti. Resource'da ama böyle bir seçeneğimiz yok. Yani ben şuraya gelip name diyemem. Ne yapmam gerekiyor? Names demem gerekiyor. Şöyle names demem gerekiyor ve buraya gelip mesela create metodu için şöyle bir şey diyebilirim. Post nokta build build diyebilirim. Dilerseniz e, bunu bakalım. Şöyle yapayım. D D route, mesela ilk önce post nokta index'i göstereyim size. Şunu get olarak çevirelim ki görebilelim. Bakın post için bunu gösterdi. Post nokta create dersem bakın yok diyor ama post nokta build dersem hop create'i gösteriyor. Yani burada bir isimlendirme yapabiliyoruz bu şekilde. Onu da geçtik. Naming resource route parameters diyor. Ee, users'a diyor parameters olarak diyor admin user olarak e, gönderebileyim diyor. E, bunu da göstermeme gerek yok, yani bu anlaşılmayacak bir şey değil. Hani normalde users ya, biz users'ı nasıl göndermemiz gerekiyor? Users olarak göndermemiz gerekiyor ama burada diyor ki users'ı sen admin users olarak gönder diyor, parametreyi diyor. Tamamen ondan bahsediyor.
Az önceki scope'tan bahsettik. Ee, ne yapacak? Mesela fotoğraf için slug'ı baz alacak diyor. Hani ondan bahsediyor. Ee, localizing e, resource U R Is diyor. Ne diyor? Bu tam olarak neymiş? Bunu ben de bilmiyorum. Varsayılan olarak route, resource İngilizce fiilleri kullanarak kaynak U R L'leri oluşturacaktır. Eylem fiilleri. Ha. Evet, bu da şey. Ee, mesela create adını değiştirmek istiyorsunuz ya. Hemen göstereyim. App. Mesela Türkçe kullanıyoruz ya biz. Harika bir şeymiş ya. Vallahi bak nasıl görmedim ben de şimdiye kadar. Hepsini inceleme fırsatım olmuyor bazen. İşime yarayanları alıyorum sadece. Ee, app, Providers ve Route Service Provider'a geldim. Bakın boot'un içerisine, boot'un içerisine şuraya geleyim mesela. Create için oluştur, edit için düzenle diyeyim. Şimdi ben buraya geldim. Post nokta build diyor. Çünkü e, şeyi değiştirdik ya. Name'i değiştirdik ya. Nerede o? Şunu kaldırayım. Ha, silmişiz ya, o yüzdenmiş. Şimdi post e, create dersem beni ne yaptı? Attı. Ama post oluştur dersem, ben oluştur demedim mi? Evet, create için oluştur dedim. Post oluştur dersem, o iki tane yazmışım. Bakın post ekleme sayfasına geldi. Post düzenle dersem, tabi I D'yi belirtmedik ya. Niye dört yüz dört veriyor? Edit için. Ee, şöyle post show edit. Bunun yazılışı nasıl? P H P artisan route list. Post oluştur. Bakın ha, ha şu şekilde. Şöyle bir düzenle. Zaten şurada da görebileceğiniz gibi e, şurada da görebileceğiniz gibi artık oluştur ve düzenleye gelmiş. Yani bunun amacı nedir ki? Kullandığımız sistem diline göre bu rotasyon isimlerini, kaynak isimlerini değiştiriyor. Harika. Ee, bu ne işe yarıyor? Eğer ki ha eğer ki ekstra mesela biz e, önceki derslerimizde belki görmüşsünüzdür. Data adında bir metoda ihtiyacımız oluyor değil mi bazen? Mesela şöyle. Public function data diyorum ben. Şuraya geliyorum. Request request diyorum değil mi? Ee, bunu alabilmem için, burada kullanabilmem için şöyle bir şey yapabilirim. Şu post'a geleyim. Route Route post data, şöyle post data app H T T P controllers post controller class data diyebilirim. Şimdi çalıştırdığım zaman bana şey hatasını verecek ama ee, şundan sonra çalıştıracağım şöyle. Post hatası verecek ama vermiyor da. Şundan mı yapıyor? Şöyle post data class data post. Evet, doğru. dört yüz dört mü? Bu gene show'u baz almaması lazım ama. Çünkü ben burada post oluşturmuşum. Post controller'ı oluşturmuşum. Ee, şöyle bir bakayım. Get demiş. Popüler demiş. Tamam, bizde de data var. Resource'u böyle koymuş. E tamam. Niye göstermiyorsun? Şöyle yapayım. P H P Artisan route list diyeyim. Post data, evet var bakın. Ha, şu yüzden göstermiyor arkadaşlar. Post işlemi yaptığımız için, ama get dersem bakın burayı açacak. Evet. Post dediğimiz için göstermiyor. Çünkü post işlemi yapmıyoruz biz. O yüzden göstermiyor. Hani o da o şekilde kalsın. Ee, dependency injection, injection ve controllers'tan bahsetmiş. Burada neyden bahsetmiş? Construct metodu yaparken user repository e, kullanmayı yapmış. Bu repository'yi daha sonra bahsederiz. Ama şu e, dependency injection ve kısmına örnek vermek gerekirse bakın aslında şu bir e, injection'dır. Request metodunu, request sınıfını biz buraya inject ettik. Burada mesela ondan bahsediyor. Method injection'dan bahsediyor burada. Bu service container, constructor e, injection'dan bahsediyor. Şimdi onu direkt girmek saçma olabilir. Ee, <clears throat> burada ne diyor? Ha, kullanıcı için update kısmında hem diyor I D'yi de gönderebilirsin diyor. Yani update kısmında hem bir request isteği alıp hem de I D bilgisini de alabilirsin diyor. Şimdi controllers'lara baktığımız zaman başka gösterebileceğim bir şey var mı? Hepsine değindik gibi geliyor bana. Rotasyonlardan bahsettik. Ee, basic controllers'tan bahsetmişiz. Tamam. Yine bir soru işareti olursa aklınızda beraber inceleriz.